Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Trabzonspor takımımızın stoper gelişmesinden bahsedeceğiz. Bir isim vereceğim. Çember daralıyor. Fatih Hoca'nın özellikle çok iyi bir oyuncu bulduk ama almamız çok zor dediği bir oyuncu vardı. Siyahi bir oyuncu konuşacağız şimdi. Önemli bir oyuncu. Scout raporlarına bakıldığında çok önemli verileri olan, yeni bir olay diyebileceğimiz bir oyuncu aslında ama bir tık geç kalındı bu oyuncuda. Fatih Tekke'nin hani iyi bir oyuncu buldum, alması çok zor dediği oyuncu bu oyuncu olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada ilk defa konuşacağımızı düşünüyorum. Saat tabii çok erken çekiyorum bunu. Öğle saatlerinde bir yerde patlarsa bu bilgi bilemem. Şu an saat 11 arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Trabzonspor takımımızda şimdi bu oyuncuyu konuşacağız. Stoper'de son durum ne? Stoper üzerinden gideceğimiz bir video ile karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. <coughs> Affedersiniz. Şimdi Alanyaspor'un stoperi Ümit Akdağ masada olan bir oyuncu. Yerli bir oyuncu. Biz bu oyuncuyu alabilir miyiz? Biz bu oyuncuyu kaça mal ederiz? Bunun planlaması şu an yapılıyor. Tabii Ümit Akdağ isim olarak şu an Trabzonspor takımımızın masasında ama Alanyaspor'un beklentisini Alanya kaynaklı haber sitelerine bakıldığında Ümit Akdağ için 3 milyon euroluk bir bonservis beklentisi olduğu söyleniliyor. 3 milyon euro. Yerli statüsünde oynuyor Ümit Akdağ ve Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir stoperdi. Bunu bir tarafa koyalım. 2. Biliyorsunuz Ali Kulov ve Samet Akaydın Çaykur Rizespor takımında oynayan iki tane stoper. Bu iki stoper de gene Trabzonspor takımımızın masasında olan oyuncular. Ve bu oyuncularda şöyle bir durumumuz var. Sezon sonu serbest kalıyorlar. Sezon sonunu bekler mi Trabzonspor takımı? Orası ayrı bir durum. Ali Kulov menajeri Trabzonspor takımında oynamasını istediğini dolaylı yollardan Trabzonspor yetkilileri iletiyor. Samet Akaydın da ben diyor Trabzonluyum, Trabzon'da futbol oynamak isterim, memleketime dönmek istiyorum dediği söyleniliyor. Ve bu iki oyuncu için de Rize kaynaklı haber sitelerinin yaptığı bir haberdi. Bugün şöyle bir haber çıktı. Opoku haberi çıktı. Bu da bizim muhabirimizin yapmış olduğu bir haberdi. Trabzonspor takımı durum yoklaması, ne olur, satar mısınız, kaça mal olur? Bunun yoklamasını yaptı diye bir haber yaptı Opoku için. Ve Opoku da gene Trabzonspor takımımızın masasındaki başka bir stoperdi. Çok üst klasman bir stoper olduğunu düşünmüyorum Opoku'nun. Ama Opoku da gene Bizim ilgilendiğimiz bir oyuncu ve şu saatten itibaren diyorum ilgilendiğimiz bir oyuncu. Yani kafadan atacak bir durum yok. Mutlaka bir düşünce var kulübümüzde. Belli ki hoca, yönetim istediği oyunculardan belki de istediklerini alamadı veya fiyat maliyet yüksek olduğu için başka bir arayışa da geçmiş olabilirler. Çünkü makas daralıyor, zaman daralıyor. Burada Opoku bugün gündeme giren bir oyuncuydu. Ukrayna'da Mihavko, bunu ilk defa sizlerle paylaşmıştım. Mihavko gene Trabzonspor takımımızın ilgisi olan bir oyuncu. Dinamo Kiev'de oynuyor. Batagov'la ikisinin iyi bir uyum sağlayacağı düşünülüyor. Oyuncu Ukrayna milli takımına da gidiyor. Aslında bakıldığında Mihavko Batagov'un da bir tık önünde gözüküyor şu anda. Milli takımında oynuyor çünkü arkadaşlar. Batagov'un da bir tık önünde ama o transfer de zor bir transfer alternatifler arasında. Şimdi bir de şöyle bir durumumuz var. Arda Öztürk, Trabzonspor takımımızın altyapısında bulunan bir oyuncu. Şu an değilse ne zaman? Normal şartlarda Arda Öztürk'ü ben bir stoperim biliyorsunuz, eskiden oynadık biz de <laughs> yani biz de bu topun içinden geldik. Ve hazırlık maçlarına baktığımız kadarıyla oyuncunun özgüveni, kesiciliği, top alıp soğukkanlılığı iyi bir oyuncu. Ve ben gerçekten beğendim ve Arda Öztürk'ü kullanamadığımız için de gerçekten bir üzüntü var bende. Yani çünkü Arda Öztürk iyi bir stoper bence ve kullanmamız lazım. Yalnız Arda Öztürk U19 takımında şöyle iddia yapmışlar. Bak çocuğun günahını almak istemiyorum ama çocuğa ulaşmam çok kolay ama ulaşmak da istemiyorum. Bulandırmak istemiyorum bazı şeyleri. Ya böyle değil, yalan söylüyorlar der diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Oyuncunun ama şunu istemesi kadar normal bir şey değil. U19 takımında oynamak istememiş. Benim A takımda oynamak istiyorum demiş. Bundan dolayı Fatih Hoca kızmış, kadroyu almıyor diye bir söylenti var. Şimdi bu iddia. Ben yani kulağımla duymadım ama bu bir iddia. Şimdi ben şöyle bir örnek vereyim. Gençler Birliği altyapısında oynuyorum. U19 o zaman işte U19 takımında değil de biz işte altyapı PAF takım vardı bizde. 17 yaşındayım, 18'e geçtim. Metin Diyadin bizim PAF takımı antrenörü. Ve ben orada profesyonel olup A takımda değil ama Gençler Birliği Oftaş'ın pilot takımında oynayacağız. 3. ligde takım o zaman. Beni Metin Diyadin yanına çağırdı. Dedi ki Giray dedi, A takımla Gençler Birliği A takımla idmana çıkacaksın. Geleceğim burada oynayacaksın dedi. Ben de dedim ki Metin Diyadin o zaman 18 yaşındayım. Hocam ben profesyonel olacağım ve profesyonel ligde oynamak istiyorum dedim. Gideceğim Gençler Birliği Oftaş'ta oynayacağım dedim. O zaman da Gökhan Gönül var, ben varım. Yani ligde oynayan 10 tane oyuncu var. Fenerbahçe'de 3 tane oynadı. Bir tane Beşiktaş'ta oynadı. 2 tane Trabzonspor'da oynadı o kadrodan. Dedim ben orada oynamak istiyorum dedim ve Metin Diyadin saygı gösterdi. Beni Gençler Birliği Oftaş'a kiraladılar Gençler Birliği'nden zaten yan yana. Ben orada futbol. Bunda kötü bir şey yok. Çocuk bunu istemiş olabilir. Çocuk gerçekten hani bunu söylemesinde bir problem yok. Bunu büyütmememiz lazım. Problem buysa Fatih Tekke zaten gurbetten gelmiş çocuk. Trabzon'a gelmiş. Yetenekli, kazanmak lazım. Bu benim düşüncem. Arda için, Arda kardeşimiz için de çok güzel haberler vardı aslında. Çocuk çok uyumlu, çok efendi.
Gerçekten çok iyi şeyler duyuyorum. Neyse bakacağız onu ama bunu konuşmak istedim. Şimdi Opoku'nun adı gelmişti. Arkadaşlar gelelim asıl detayımıza. Trabzonspor takımımız Nijeryalı stoper Chibuike Nwaiwu. Şimdi oyuncuyu şöyle yan tarafa bırakacağım ismini. Oyuncuyu da görün diye yan tarafa bırakacağım. Şimdi bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımızın bir ilgisi var. Bu özel bir bilgi. Bir ilgisi var. Tabii resmiyet kazanır mı kazanmaz mı göreceğiz. Yaşı 22. Şimdi bu oyuncu bir tık kaçırılmış bir oyuncu, onu söyleyeyim. Oyuncuyu bizim geçen sene hamle yapmamız lazımdı. Nijerya U23 milli takım oyuncusu. Oyuncu 1.93 boyu var. Stoper mevkisinde oynuyor. 22 yaşında. Piyasa değeri 7 milyon euroya kadar çıktı oyuncunun. Oyuncu şu an arkadaşlar Bundesliga'da Wolfsberger takımında oynuyor. Bundesliga'da Wolfsberger takımında oynuyor. Tabii şimdi hemen açıyorum. Oyuncu bu sezonda 12 tane maç oynamış. Dışarıda olunca bazen aksaklıklar olabiliyor. Ön libero'da da oynayabiliyor. Bu biraz Batagov'a da benziyor. Ayakları iyi olan bir oyuncu. Hani Batagov'da daha önceden ön libero oynuyor falan diyorduk ya. Şimdi oyuncu Nijerya'dan Wolfsberger takımına 2024-2025 yılında bedelsiz bir şekilde transfer oluyor. Ve bedelsiz bir şekilde transfer oluyor ve şu an piyasa değerini 7 milyon euroya kadar çıkartıyor. Gerçekten çok etkili ve çok iyi bir oyuncu. 7 milyon euroya kadar çıkartıyor. Oyuncu Avusturya'da oynuyor şu anda. Oyuncu Avusturya'da oynuyor şu anda. Avusturya Bundesliga'sında oynuyor şu anda. 7 milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Gerçekten çok önemli bir oyuncu olma yolunda gidiyor. Scout raporlarını inceledim, araştırdım, baktım. Ciddi bir durum var. Oyuncuyla alakalı şöyle de bir detay vereyim. Lens takımı istiyor. Paris Saint-Germain'in adı geçiyor. Olimpik Marsilya'nın adı geçiyor. Bayer Leverkusen'in adı geçiyor. Lille takımının adı geçiyor ve aralarında en çok isteyen takım da Lille olduğu gözüküyor. Bu oyuncu Trabzonspor takımımızın ismi Trabzonspor'umuzda olan bir oyuncu ama bu oyuncuyla alakalı şöyle bir detay vereyim sizlere. Zor bir transfer. Fatih Tekke'nin iyi bir stoper buldum ama almam zor dediği stoper bu oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok ciddi rakiplerimiz var. Bakın geçen sene free almışlar adamı. Geçen sene bedavaya almışlar. Bu sene geldiğimiz noktada oyuncunun 7 milyon euro, belki de istesen 10 milyon euro isteyecekler bir senede. Tabii aynen olay gibi adamlar da bulmuşlar. Chibuike daha da iyi bulmuşlar bence. Biz yine 5,5 milyon euro verdik. Bu oyuncuya şu an ne isterler orasını bilmiyorum. Dediğimiz gibi Avusturya'nın Bundesliga takımında oynuyor. Wolfsberger takımında oynuyor. Liginde oynuyor. Bu oyuncuyu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Oyuncuyla alakalı yorumlarınızı alabilirim. Oyuncularla alakalı yorumlar yaparsanız da sevinirim. Dün Brezilyalı bir kanat oyuncusu gündeme geldi.
Bu oyuncu da tabii ki de gündemde geldi ama Beşiktaş da istiyor, biz de istiyoruz diye haberler çıktı. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımızın neler yapabileceği, alabilir miyiz? İşte gerçekten listemizde mi? Birçok oyuncu var listede ama bu oyuncunun da adı geçtiğini sizlerle beraber paylaşmak isterim arkadaşlar. Bu oyuncu da önemli bir oyuncu. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Oyuncuyu da sabahki videomuza eklemedik. Bu oyuncu da gene gündemimize gelen, dün gece hatta sıcak bir bilgi olarak sizlere de bunu söylemek istedim ki canlı yanımızda da ilk defa bunu paylaşan kişi benim gene sizlerle beraber. Canlı yanımızda ismini vermek istemedim ama tabii bizim programlarımızda tiyo da versek bu takım ismi falan verince birden araştırıp bulunup sağda solda çıkabiliyor. Yapacak bir şey yok ona tabii ki de. Geldiğimiz noktada da şu an Trabzonspor takımımızdaki durum bu şekilde. Stoper konusunu işlemek istedim sizlerle beraber. Stoper'de bu oyuncu Fatih Hoca'nın düşüncesinin olduğu böyle hani almamız zor dediği oyuncu bu oyuncu olabilir arkadaşlar. Bu oyuncuyu ulaştık, bu oyuncuyu araştırdık, isim de geldi ama tabii almak çok zor. Çok ciddi bir mücadele ve çok ciddi bir rakam harcaman lazım. Bunu da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Yani elimizden geldiğince değerlendirmelerimizi yaptık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şimdilik bu kadar diyelim. İşte Alanyaspor maçımız var, kupa maçımız var. Bugün antrenman yapılacak. Orada Savic'in durumunu, diğer oyuncularımızın durumunu hep beraber göreceğiz. Oyuncuların durumuna göre de tabii ki de idmana çıkana, çıkmayana, sakatlık durumuna. Yani Fatih Tekke'nin işi de çok zor. Ciddi sakatlıklar olan bir takımız şu anda. Problemlerimiz var. Bu problemler sıkıntılı problemler. İşte sezonu kapatan oyuncularımız var. Devreyi kapatan oyuncularımız var. 3 aylık sakatlık yaşayan oyuncularımız var ve kısıtlı bir kadroda bunları yaşamak ciddi bir problem oluşturuyor. Yani çok da uzatmayalım. Akşama zaten bir canlı yayınımız gelir diye düşünüyorum. Akşama gelir canlı yayınımız. Orada da hep beraber konuşuruz. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımda, yeni yayınlarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.